Evet, dün bahsetmiştik USB okuyucumuzdan şu şekilde. Şimdi bunu arabaya montajını yapacağım. Montajını göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada bizim AUX'umuz var. Bunu buradan çıkartacağız ve bunu takacağız. Şimdi bunu nasıl çıkaracağınızı göstereyim hemen. Şurada bakın. Şuradan şöyle çekin. Gelecek. Gelecek ve şuradan tam şuradan elinizi sokup bunun arkasından iteceksiniz. Bakın. Evet, geldi. Göründüğü gibi. Şimdi bunu çıkarttık. Bunu çıkarttık şimdi. Ve dün tasarladığımız modülü takıyoruz. Ve taktık. Bakın şu anda çalışmıyor. Teybin düğmesine basacağım. Ve o da çalışacak. Şurada ışık yanacak. Teybi açtığımız zaman çalışacak. Teybi açtım, bakın yeşil ışık yandı. Mavi, şimdi yeşil değil diyenler olacak. Ve bu buraya takılıyor arkadaşlar. Şimdi çalsın. Evet. Bakın. Ses gayet net. Buraya bu şekilde telif yiyeceğim. Onun için sesi kapatmam gerekiyor. O bölümü de keserim zaten. Bakın şuradan şuraya direkt çıkması için şöyle bir kablo boşta bırakacağım. Bu kabloyu, sadece bu kabloyu takacaksınız. Yani şu soketi yerine takıp şu kabloyu da teybin arkasındaki şu kabloyu şunu teybin arkasında söyleyeceğim yere takmanız yeterli olacak arkadaşlar. Başka da hiçbir işlem gerektirmiyor. Buraya zaten burada bunun yeri var. Şöyle taktığımız zaman şimdi geri çıkaracağım. Tam yerine oturtturmuyorum onun için. Açıyoruz teybi. Göründüğü gibi. Direksiyondan sesini açıp kısabiliyorsunuz. Yani direksiyondan bu şekilde işlemleri yapabiliyorsunuz. Dünden beri bir talep var. Aşırı bir talep var. Yoğun bir talep var. Modülden kalmadı. İçine taktığım modülden elimde kalmadı. Arabaya montaj halinde böyle görmüş oldunuz. Şu soketi takıyoruz o kadar. Soketi bir çıkarayım. Bakın soketi çıkarıyorum. Soketi çıkarttım. Siz sadece bunu gönderiyorsunuz. Ben bunun içerisine bu şekilde bu modülü gömüyorum. Ve böylelikle çalışmış oluyor.
Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.